yüzde yüz keçi sütünden ve burada bulunan Ahır Dağı'nın kendi topraklarındaki salepten gelmektedir. yüzde yüz keçi sütü ve salepin birleşimiyle olan Maraş dondurması diğer dondurmalardan ayıran en büyük özelliktir. Zaten bu yönde de mahreciyle de Türkiye'nin ve dünyanın en iyi dondurması olaraktan kendini ispatlamıştır. Yani dondurmayı genelde Türkiye'ye, Türkiye'nin her bölgesine gönderiyoruz. Dünyada dış ülkelere de büyük bir şekilde ihracatımız vardır. Bunlar işte Dubai, Katar, Kuveyt, Singapur, Irak, bu bölgelere de ihracat yapmaktayız. Dondurmamızın içerisinde keçi sütü, salep, şeker e, bulunmaktadır. Ve bu e, bu özelliğiyle de zaten Maraş dondurması ibaresini almıştır yani. Diğer dondurmalardan ayırt eden en büyük özelliği budur. otuz dokuz çeşit meyveli dondurmamız var. Bunların içerisinde işte yüzde yüz doğal olan gerçek meyveciklerden yapılmış çilek, muzlu, kakao, mango, yani birçok meyve dondurmaları mevcuttur. Bu sene işletmemizi genişletiyoruz. Ekstra yeni makinelerimizin siparişleri verildi. Ocak itibariyle onların kurulumla, kurulumları yapılacak. İşletme binamızı da genişletiyoruz ve kapasiteyi artırıp istihdamı daha büyük bir şekilde büyütmek için mücadele vermekteyiz.
Benim bana lazım.
Ben kapatma.